Çok kıymetli takipçiler, hepiniz Haberin Var mı kanalına hoş geldiniz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Dağlık Karabağ'da istikrar ve güvenliğin güçlendirilmesi için Türkiye'nin Rusya ile kuracağı ortak merkez için iki ülke arasında yürütülen aktif müzakerelerin çok önemli olduğunu ve bundan memnun olduklarını söyledi. Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını Ermenistan'dan kurtarması üzerine imzalanan ateşkesle bölgenin güvenliğini Türkiye ve Rusya üstlendi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türkiye'nin Rusya ile kuracağı ortak merkez için iki ülke arasında yürütülen aktif müzakereleri memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, temaslarda bulunmak için Azerbaycan'a gelen Rusya Savunma Bakanı'nı kabul etti. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Aliyev, Azerbaycan ordusunun topraklarını kurtarmak için yaptığı operasyondan ve Ermenistan'ın sivillere düzenlediği saldırılardan bahsetti. Haberimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.